Bakın bir gazeteci de demiş ki, sahte diploma çetesi ÖSYM'nin sistemine girip sınav puanlarını yükseltmiş. İstediği talebelerin puanını yükseltmiş. İddianamede açık açık yazıyor. Sanık sistemsel müdahaleyi itiraf ediyor. Buyurun ifade burada diyor ve ifadeyi gösteriyor. Bakın üniversite imtihanına bile müdahale edecek kadar böyle bir çete, çeteleşme var yani. Şimdi FETÖ'cüler soru çaldı bilmem ne falan diyenler şu anda çok daha büyük şeylerle itham edilmeye başlandı. Bunun sonu kötü. Her şey ortaya dökülecek gibi.